Benden ne istiyorsunuz?
Sen bana Karahanlı'nın mirası Kripteks'i vereceksin. Ben de sana dört ailenin oturduğu masada oturma fırsatı vereceğim.
Kriptex'in içeriğini ezbere biliyorum.
Büyük buluşmaya davetlisin.
Yıl 1983. Yüce seçilmişlerle ilk kez Paris'teki toplantıda tanıştım. Demek 2015 toplantısının vakti geldi.
Polat Alemdar.
Huzura bekleniyorsun Polat Alemdar.
Bugün yüce seçilmişler tarafından neden davet edildiğimi anladım.
Hoş geldin Polat Alemdar. Bu çemberden dışarıya adımını attığın anda idam fermanın elinde olacak Polat Alemdar.
Sizden gelecek hiçbir ayrıcalığa ihtiyacım yok. Bana Allah yeter. Yanılmışım. Asıl maksadı görememişim. Kazanansa sadece yüce seçkinlerdi. Artık ben de kazanan taraftayım.